Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Selçuk Duman. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah sağlık sıhhat versin inşallah. Dostlarım, uzun zamandan sonra tekrar YouTube'a dönüş yapmaya çalışıyoruz. Kısa zamanda güzel videolar yapmaya çalışacağız inşallah. Yapacağız. Sizle de paylaşacağız. Biz meraya çıktık. Meraya çıkalı bayağı uzun bir süre oldu. Yaklaşık 40 gün kadar. Hayvanlarımızı görüyorsunuz işte. Bu sene 16 tane hayvanla meradayız. 8 tane büyük hayvanımız var. Geri kalanlar bu senenin buzağları. Yeni doğumlar oldu. Maalesef kayıplar oldu. İneğin bir tanesi öldü. Doğumda buzağı öldü mü? Her şeye rağmen yine yıkılmadık. Ayaktayız. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi daha 28 gün önce doğuran inek tekrar boğaya geldi. İki tane de bizim Paşa'yla Barış var. Daha önceki videoları izleyenler bilir. Onlar da peşini bırakmıyorlar. Ama 28 günlük olduğu için şimdi tohumlansa da tutmaz. Danalar da zaten şey yapmaz. Daha 10 aylık danalar. Onların da tohumu tutmaz. Malları güzelce seraya, meraya çıkardım. Çayımı koydum. Köz çayını. Dağın en güzel sevdiğim tarafı bu. İnsanlardan uzak. Doğayla, tabiatla baş başa. Biraz sıcak. Aha gördüğünüz gibi bak açmaya çalışıyor kerata. Hayır, bir şey yapsa içim yanmayacak da. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Çiftliğe yeni eklemeler de yaptık tabi. Bizim burada bir tane bir arkadaş var. Kezban. Kezo. Kız. Da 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 dan. Evet arkadaşlar, beygir aldım. Geçen sene ceremesini çektim. İşte çaydanlık taşımanın, su taşımanın 500 miligramlık ufak sulardan alıyor. 2 saat sonra su olmaya başlıyor 1 kilo. 3 saat sonra oluyor 1,5 kilo. 4 saat sonra oluyor 5 kilo. <coughs> Bu da bizim <clears throat> Düldül. Adı Kezban. Ama geçen gün gözünü şeye taktırdık. Çalıya taktırdık. Çalıya takınca gözüne ak düştü. Bir görüyor gibi, bir görmüyor gibi. Ama ilaç milaç bir şeyler kullanıp düzelteceğiz onu inşallah. Dişi kısrak arkadaşlar, bu 4 yaşında. Şu yelelerini falan ben kestim. Geldiğinde çok kötü durumdaydı. Bizim köyden aldım koyuncu bir arkadaştan bunu. O da Allah razı olsun hiç bakmamış yani hayvana.
Ama şimdi tüyünü müyünü falan attı. Yapağı mapağı çok feci şekildeydi. Ama arpa marpa bir şekilde düzeltiyoruz. Evet arkadaşlar. Saçımın sakalımın kusuruna bakmayın. Malum dağ hayatı böyle oluyor yani. Evet, bu uzun zamandır video çekmiyordum, çekemedim. Yani aslında çok şey oldu video çekecek. Çok konu geçti. Ama işte bir türlü denk getiremedik. Bir şeyler bir şeyler oldu. Canımız istemedi falan filan. Ama bundan sonra inşallah tekrardan dönüp güzel güzel videolarımızı çekip siz değerli dostlarımız, Allah razı olsun. Ne zaman yeni video geliyor, ne zaman videolara devam edeceksin abi diye soran çok arkadaşımız var. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, takibe almayı unutmayın lütfen. Ben çayımı içeyim. Bu kısa bir videoydu. Daha güzel videolar gelecek inşallah. Malımızı otlatırken sucuğumuzu pişireceğiz, çayımızı pişireceğiz. Günlük hayatımızı sizlerle paylaşmaya tekrar devam edeceğiz. Yeni bir buzağımız oldu evde. Onu da bir ara inşallah çekerim. Yeni dediğim bir ay oldu da. Onu da çeker paylaşırız inşallah. Dostlarım kendinize iyi bakın. Daha güzel ve daha uzun videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.